Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir para kazandıracak farm yapacağız. Umarım güzel bir video olur. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir değişiklik yaptım adada. 3 tane şişe yaptım, işte şundan yaptım. Birinde lan acele koydum. Hız koydum. Zıplama desteği koydum bir de. Ama buna bir şey koymamışız. Hadi buna koyalım. Şimdi hemen şuradan bir tane zümrüt alalım. Hemen şöyle kuvvet de geldi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kaktüs farmı yapacağız. Hemen şöyle marketten gerekli olanları alalım. Kaktüs farmı için ne gerekli bize arkadaşlar? Lan. Ben bunu almayacaktım. Gerekli. Şöyle 16 tane tamam. Ondan sonra kaktüs gerekli. Şöyle kaktüs de aldık. Biraz meşe odunu alalım. Ondan sonra hemen ben şunları satabiliyor muyum bu arada ya? Satamıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 16 tanesi 25 lira. Ama ben böyle düşünmeyip bunun bir sürü olduğunu düşünün arkadaşlar. Yani 64 çarpı 25 ne yapıyor? Pardon lan. Durun bir saniye. İşte vallahi bir istekte işte şey yapıyor. Hemen şöyle ben şey yapayım. Hemen şöyle yazdık zaten. Bu arada sunucu cidden gelişmeye başlıyor. Siz de gelirseniz hem beni mutlu edersiniz hem kurucuları. Ayrıca ben hemen şöyle TP'ye İşte arkadaşlar lan dayıcım hemen şuradan şöyle şey yapalım. Arkadaşlar işte ben zaten sürekli burada olduğum için hemen şu şeylik yeter bize herhalde. Değil mi? Gibi gibi. Ben hemen şöyle şunu da alayım.
Tamamdır. Hemen şunun içine dolduralım arkadaşlar. Bu arada elmas blokla yapacağım işte. Alt kısımları üstte belki elmas blokla yapabilirim. Ama üstünü açık bırakacağım büyük ihtimal. Hemen şöyle. Evet, hemen şöyle yaptık. Hoppa dayıcım. %100'lük oha lan. Ya boşuna mı yapıyoruz diye düşünüyorum bir ara böyle. Derim ya. Yok be. Boşuna yapmayız bence. Hemen şöyle arkadaşlar. Şurayı da hemen şöyle slash market lan market yazalım. Şöyle su kovası alalım. Hoppa. Bu bir, bu iki. Hemen şöyle. Hyper bu arada benim şeyde mi değil. Tamamdır babacığım. Slash 9 2 5 8 1 3 2 2 8 4 4. Aa, alamadık la. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi biz çiti nasıl yapıyorduk? Böyle mi? Yo. Şöyle yapalım bakalım. Şunu şuraya. Heh, tamamdır. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da yaptık, hallettik. Bizim burada 10 tane sandığımız var. 13 tane de burada hunimiz var. Hemen şöyle gidelim. Hoppa. Lan dayıcım bir saniye.
Şunları almam lazım. Biliyorsunuz arkadaşlar çok pahalı. Bu arada bu Hype Boost geldi. Ben adasına gittim, cidden çok güzel bir ada yapmış. Yani uğraşsan aslında oluyor da işte ben de pek uğraşamıyorum böyle. Tamamdır. Şimdi hemen markete gireceğim arkadaşlar tekrar. Marketten şöyle gri boy alacağım. Hadi. Tek tek veriyor ya. Tamam, burada da varmış zaten. Tamamdır. Burayı böyle yaptık. Chest'i şuraya koyalım. Şöyle yapasım var. Şuradan attık mı? Bu aşağıya düşüyor, buraya gidiyor değil mi? Tamamdır. O zaman öyle yapalım. Tam yetti bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi burayı böyle yaptık. Ben şu tamamdır. Şimdi ya şunu biraz daha mı şey yapsam?
Benim diğer bloklarım nerede ya? Hop. Şöyle. Bak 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 nasıl kafa sallıyor gel gel diye. Hemen şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Slash market diyelim. Yarım blok satılıyor mu? Satılmıyormuş. Lan. Oh, ah. Şunu alsak. Şuraya alsak. Lan bir dur. İt. Abi tamam. Tamam hadi. Vurun artık. Şimdi şuradan şöyle yaptık. Şuradan da şöyle yaptık. Hemen buraları da böyle yaptık. Tamamdır. Şunu ver bana şimdi. İnşallah doğru yapmışızdır. Hemen şöyle şunları da yapalım.
Ya dayıcım. Hemen şunu şöyle, tamamdır. Şimdi acaba bu olacak mı ki? Yani. <laughs> Pekala şu büyümelerini engeller mi ki? Yani benim hatırladığım böyle yapılıyordu. Biz harbiden şimdi şuraya yapmayacağız mı? Tamam. Daha kolay bir yöntem var. Ya dayıcım bir gitsen. Evet arkadaşlar. Bu böyleymiş. Şimdi biz bunu biraz daha büyüteceğiz. Dur ben hemen şuradan kendime şey yapayım. Bu arada kemik tozuna falan denedim de böyle olmadı. Hemen şöyle fenslerin Hop hop hop. Şöyle tamamdır. Şunu da kırabiliriz. Tamam. Şöyle. Hemen şöyle. Hop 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 hop. Tamamdır. Lan bulutları nasıl kapatıyorduk ki? Neyse. Hemen şöyle. Hop hop. Lan. Tamamdır. Bunu aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Lan. Aa, lag oldu. Neden böyle oldu? Şunu da alalım. Şunu da alalım. Tamam. Hayır. Şimdi şuraya bir kat daha yapsak mı ki? Hemen şöyle şunu da yapalım. Hemen şöyle şunu da yaptık. Lan ben bir geçeyim dayıcım. Şöyle oba. Tamamdır. Evet arkadaşlar, kaktüs farmımız bu şekilde. Hatta ben şunun etrafını şöyle bir elmas bloklarla geçsem mi ki bir kat daha ya? Hadi geçelim.
Hemen şöyle. Tamamdır. Market diyelim. Aa, cam varmış. Neyse. Hemen şöyle. Hoppa. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? Düştü bir tane. İşte ben böyle AFK bıraka bıraka para kazanacağım. Bu arada gördüğünüz gibi şuralarda da demirle zümrüt'ü ayırdım. Ben şimdi bunlarla para kasıp şey yapacağım. Neydi bunun ismi? Para kasacağım arkadaşlar. Hepsini elmas blok spawner yapmayı düşünüyorum. Hem para hem level açısından böyle güzel bir şey olacak. Hatta belki zümrüt de zümrüt blokla kalır. Ama benim hedefim şimdilik şey spawner'ı. Hemen şunları da bırakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şey böyle. Hemen şöyle F1'e basalım. F2'ye de basalım. Tamamdır. Şey de aldık. Ekran görüntüsü de aldık. Arkadaşlar farm böyleydi. Hemen şunu da yazalım. 0, 2, 8, 6. Hemen şunu da yazalım. Bunlarla da şuradan bir tane daha mı vardı bende? İki tane daha varmış. Bunlarla da warp takas yapıyoruz arkadaşlar. Warp takastan hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 16'na demir SP, sünger vesaire veriyor. Buradan 36'dan demir blok SP alıp onu da şuradan demir bloktan altın spawner, altın spawner'dan altın blok, altın bloktan zümrüt gibisinden böyle şey yapıyoruz. Hemen şunları da bırakayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaktüs farmımızı yaptık. Bir dahaki bölümümüzde de artık hangi farmı yapacağımı bilmiyorum. Büyük ihtimal bal kabağı farmı vesaire yaparım. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.